Var mı yok mu?
Kola vereyim.
Ver. <laughs> Baklava.
Baklava.
Olur.
Baklava istiyorum abi.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Ee, bundan sonra ego yok. Artık ben varım. İşinize ki şaka yapıyorum. Sövmeyin. Geldim canlar, geldim. Bir saniye abi. <clears throat> Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Nasılsınız? Amına koyayım, yayını bana kilitledi gittiler. Sikerim böyle işi ya. Arkadaşlar. Harika bir insan bu chat'tekiler. Chat. Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika şurayı bir ayarlayayım. Amına. Ananı sikim ne oluyor?
Ben yaptım.
Ha. Yapma amına koyayım. Dokunma.
Işıkmış lan.
Dokunmayın. Evet arkadaşlar nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Yerinde abi demiş. Canım benim. İyi. Seni sormalı kuş ötüyor. Ona koyayım öyle soru mu sor? Efendim. Tamam canım. Aa, Ayaz kalp demiş. Canım benim teşekkür ederim. Bir dakika oğlum bu chat'i nasıl alıyor lan buradan? Ona koyayım chat böyle kal. Oğlum çok yabancıyım buraya ya. Kalite düşük reis demiş. Kanka bakalım ona Şevval.
Buyurun Tugay Bey.
Geldim geldim.
Kola verdim size.
Popülerlik dilen demiş. Yok lan onu geçtim artık ya. Sigara içebiliyor değil mi yayında?
Yani göstermeden tabii ki.
Ya şimdi ben burada sigara içtiğimi göstersem ban yer miyim?
Tabii ihtimali mevcut.
Yok oğlum ne alakası var ya?
Tabii tabii ihtimali mevcut. Evet. Bilmiyoruz yani öyle bir şey, net bir bilgimiz yok o yüzden.
Yok oğlum manyak mısınız?
Hayır hayır olmaz.
Allah'ını seversen yakacağım.
Olmaz ya.
Allah'ını seversen yakacağım.
Olmaz Tugay olmaz.
Deneyelim, test edelim ya.
Sansür atarım sana. Al yamuk kolumla sansür atıyorum sana.
Vallahi o nasıl bir kol? <laughs> Eşek şeyi gibi.
Onlar sahte.
Ben gerçek sandım.
İçerim ki. Arkadaş.
Oğlum.
<laughs>
Arkadaşlar. Lan göt. <laughs> Amına koydum. Oğlum götüne söndür.
Tamam tamam. Ee, yemezsiniz oğlum. Ee, ben kendi yayınımda ben sigara içiyorum yani.
Ama kendi yayını ya.
Ama kendi yayının bak.
Burası da benim yayınım sayılır.
Evet senin yayının ama şeyler farklı. Patronlar farklı.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Kanka bu reklam bana kaç kişi oldu?
Orada bir tane gitarı çok beğendiydim ya. Orada şu var ya şu. Onu getirsene burada bir çalayım arkadaşlar.
Bağlama mı?
O bağlama mı oluyor? Şu şu şu. Şurada hemen.
Şu şu şu.
Arkası dönük olan. Arkası dönük olan. Heh.
Şu mu? Bağlama.
Hayata küsmüş ama gitar.
Evet, bir isteğiniz var mı? Barış e, şey içiyormuş. Barış bu da içiyormuş.
Ama onun...
Ha.
Ha. <laughs>
Ha. Ho. Evet. O değil lan.
Bu değil mi?
Oğlum bağlama değil ya.
Oğlum bağlama mı dedim? Bağlama dedin.
Bağlama demedim ama.
Ne dedin? Dur.
Düğümleme de. <laughs> Şey orada oğlum gitar gibi bir şey var ya orada.
Ya aman. Gitar, gitar zaten oğlum o. Evet, sendeyiz.
İbrahim Tatlıses.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam.
Ba ba bam.
Kadrimi, kıymetimi, sana olan sevgimi geçmedim, geçeceğim yok. Tam donate attım.
Devamı donate.
<laughs> Devamı reklamdan sonra.
Getir şu sahte paraları.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok samimi söylüyorum. Ee, burada chatte izleyici abilerim de vardır, kardeşlerim de vardır. Ölmeden şu sazı öğrenin.
Bağlama.
Bağlama.
Vallahi.
Ama saz değil mi? Saz da bağlama.
Tam net bilmediğim şeyler, o yüzden pek girmek istemiyorum.
Aman bağlama diye iddia ediyorum ama.
Ama onun bağlama olduğunu biliyorum.
He. Bağlama yazmıyor. <laughs> ee, yani bir nimet nimet alırız be.
Hayır ya.
Allah'ını seversen.
Oğlum yeter artık, salın beni ya.
Allah'ını seversen.
Bak işte
Bizden para aldı arkadaşlar videoda söylemek için onu.
komik mi?
Ee, hadi bir şarkı daha kimden alalım ya?
Batu Bey'den.
Batu.
Batu Bey'den bir şarkı alalım.
Kapken koçum. Arkadaşlar size yılın en çok güzel, en
Biz neden şarkı yayınına döndük?
Bir anda İbo Show'a döndü ortalık.
e, harika.
Vallahi bir anda İbo Show'a döndürdün oyunu ha. Tugi Show.
He? Oğlum bak şimdi bir alo yaptık mıydı sen ondan gör. Al bunu kanka.
Dur bir dakika geliyorum, bir akort edip. Kardeşimize akort ediyor. Helal.
Arkadaşlar sigara içmiyorum ha, aman. Sigara değil lan, bu yeni özellik gelmiş.
Sigara gibi ama değil.
Buradan evde alttan duman falan çıkıyor arada. Çok değişik bir ev ya, çok beğendim. Benim evde yapılıyor. Oğuzhan da ev yapılacak.
ellilik mi? Sana bir ellilik geldi.
Ha?
Bir ellilik gelmiş.
Vallahi mı lan?
Getiriyorum sen gitar.
Vay kardeşimizden elli bin lira gelmiş.
Hemen gitar geliyor Batu Bey.
Teşekkürler kardeşim.
Oo bayağı bir, bir dakika, Zühre. Zühre kim?
Zühre.
Zühreciğim yoncalar için. Yonca mıydı bu?
Covid on dokuza benziyor oğlum.
Yonca'ya benziyor.
Harbi harbi he.
<laughs> Yok abi yonca.
Ko- yok Yonca Yonca.
Yonca, yonca diye biliyorum ben.
He he Yonca.
Yonca, yonca göndermiş, teşekkürler.
Zühre.
Düşünsene bir tane takipçim var, adı Yonca ve bağış var bir tane Yonca, sürekli Yonca atıyor. Yonca anladık Yonca tamam.
Merhaba ben Yonca, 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 Yonca.
Yonca anladık tamam.
Anladık tamam, sen
E bunlar ne oluyor şimdi? Ee, şey diyor.
Like atmış.
Bu ne?
Kanalımıza abone olmuş.
Ya, a- abone olan var mı?
Bunu göremiyorum ben herhalde.
Mesela sub kaç T L yazın bakayım arkadaşlar.
Kanka burada üç kademeli bu.
Dur lan oğlum, platformları geziyorum ya, hani şey yapıyorum ya.
Aynen.
Öğrenmeye çalışıyorum.
Öğrenmeye çalışıyorum ya.
Kaç para paraysa-
Siz bana bilgi verin tamam mı? Zühreciğim teşekkür ederim, ben de aldım bu arada. Çanta gönderiyor. Teşekkürler.
Ha, o çantalarla coin dağıtabiliyorsun mesela izleyicilere. Aç yapanlara gidiyor.
Ee, iki yüz yirmi T L.
İyi lan.
E, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir kişi e, abone olsun, nasıl abone olunca ne oluyormuş? Onu gidelim.
Bir şey çıkmıyor herhalde.
He?
Aha oldu.
Yok olmadı. O çanta.
Çanta, gönderdi.
Zühre teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
O çantada coin var işte, o coinleri biriktirip böyle insanların attığı coinleri biriktiriyorum böyle, abone oluyor.
Anladım.
Ha.
Öyleli.
Oğlum bir dakika, tövbe bismillah, Tugay abinin kanalına mı geldim diyor. <laughs> Yok benim kanal değil. Tamam teşekkür ederim.
Vay be.
Bir şey olmuyor demiş. Abi he, dakikada biri bir aylık yirmi T L demiş.
Biraz fazla.
Ve sanatçımız Batu Bey sahnede.
Bravo.
Evet.
Bravo.
Büyük alkış.
Bravo.
Allah'ını seversen. Yani tipe bak. Şey bak.
Amına koyayım, boş paketi getir.
Hadi güzel söyle bakayım bir tane.
Hocam böyle geçeceğim.
Senin de kaydın var.
Tabii.
Görünmüyor değil mi?
Gözüküyor hayvan herif.
Görünüyormuş.
Tugay Bey sizi şöyle biraz daha alalım.
Tugay Bey müzisyenimizin önünü açar mısınız?
Bir dakika. Ee, alo.
Önce alo mu?
Alo.
Tamam. Yine günlerden bir gün ben kaldım arman. Boş kafayı kaldıramam lazım sarmam. Çarsan kankalar arası yardımlaşma.
O, o.
Koval koval
Koval koval koval koval.
Ararım telefondan ama hep çaldım meşgul. Ah, kankalarım kovalıyor gayrimeşru. Kankalar kovalıyor hayli mesut. Kankalar sanıyor ezel hayli meşhur. Koval koval
Koval koval koval koval.
Zannedersin öyle çözmek daha kolay. Ararsın da açmazlar lan hala yoklar. Derken teli açtılar, dedim ki cano.
Alo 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 alo.
Oh, müsaitsen
Görüşek mi dedim cano.
Dediler bende
Money yok.
Suratıma kapattılar telefonu.
Alo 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 alo.
Alo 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 alo.
Hep beraber.
Alo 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 alo.
Oturacak mı?
Alo alo alo.
Yok gel sen otur ya. Sen otur ya. Ben şöyle çıkayım.
Oğlum çok iyi.
Senin moralin bozuldu gibi bir tık.
Didos ya.
Sen hiç moralin bozma. Bak herkes eğleniyor maşallah.
Ya kanka bu yani Didos atmak Şeye baktık, trafiğe bakıyoruz Eray'la. I P sabitleniyor ya. Yeni I P geliyor, sabitleniyor.
Benim bana müsaade
Aynı süre aralığı geçiyor. Sonra trafik akıyor.